Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinde Ali'nin tüm gerçekleri öğrenmesi kareleriyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Bildiğiniz gibi Harun'un elinde Ezo'nu tehdit edecek olan video bulunmaktadır ve bunun yüzünden Ezo Ali'den ayrılır. Ve Ezo annesiyle konuşurken onu Songül duyar ve gelir her şeyi Ali'ye söyler. Böylelikle Ali gerçekleri öğrenir. Ve bunu öğrenmesiyle beraber Ali'nin kafasındaki soru işaretleri silinir ve Ezo'nun onu neden terk ettiğini bilir. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.